Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ve yeni bir modelle yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugünkü videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesine ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modeli ben dört renk kullandım. Çıtı pıtı bir model hazırladım sizlere. Çimenli yeşil yaptım ve motiflerine su yeşili, krem ve turuncuya yakın bir sarı rengi seçtim arkadaşlar. Ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu dört rengi seçtim. Siz yapmak isterseniz her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerden renk seçimini yapacaksınız arkadaşlar. Ve ben motiflerine üç renk kullandım. Siz renklerini daha çoğaltabilirsiniz daha fazla. Veya tek renkle de yapabilirsiniz. İki renge de indirebilirsiniz. Benim gibi üç renkle de yapabilirsiniz. Yine sizlere kalan bir şey. Ve yine elinizde kalan artan ipleriniz varsa değerlendirebileceğiniz güzel, hoş duran bir model yine arkadaşlar. Bugün sizlere anlatacağım. Ve kullanacağım tığım yirmi bir numara. Şöyle göstereyim. Yıllardır kullandığım için şu anda gördüğünüz gibi numarası belirgin değil. Ve sizlere hazırladığım şimdi sizinle birlikte yapım aşamasına geçeceğim modelde bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çıtı pıtı ve kolay ilerleyen bir model. Dediğim gibi elinizde kalan artan ipleriniz varsa değerlendirebileceğiniz hoş ve güzel duran bir model. Çıtı pıtı model seven arkadaşlarımız bunu tercih edebilirler ve rahatlıkla da yapabilirler arkadaşlar. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. Öncelikle sizlere çimenli anlatacağım. Sürçülisan edersem şimdiden affola. Evet arkadaşlar, sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yaptım ve ipimi sabitledikten sonra şimdi hemen sıradakine giriş yapıyorum sık iğne işlemiyle. Ve ardından bir, iki, üç, dört ve beş tane zincir bir kez doladım. Ve hemen yaptığım sık iğnenin hemen yanından giriş yapıyorum arkadaşlar. Ve iki, iki çekip kapattım. Ve bir, iki, üç, dört, beş zincir bir kez doladım. Ve yaptığım ikili trabzan yanından giriş yapıyorum. Ve yine iki ve iki çekip kapattım. Yeniden bir, iki, üç, dört ve beş zincir bir kez doladım. Ve ikili trabzan yanından giriş yapıyorum.
Ve yine iki ve iki çekip kapattım. Şöyle bir, iki ve üç tane yapmış oldum arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane zincir. Son yaptığım trabzanın tepesinden giriş yapıyorum arkadaşlar. iki ilmeğine birden ve altı tane zinciri sık iğne işlemiyle buraya bağlıyorum. Tekrardan altı tane zincir, üç, dört, beş ve altı zincir. Yine aynı bölüme giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Yeniden altı zincir ve giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. üç tane altı zincirden oluşan pırpır yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi zincir ve sıradaki iki kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. İlkini yapmış oldum. Ve yine sıradaki kutucuğa giriş yaptım. Sık iğne işlemiyle ardından bir, iki, üç, dört, beş zincir bir kez doladım. Yine yaptığım sık iğnenin hemen yanından giriş yapıyorum ve iki, iki çekip kapattım. Tekrardan beş zincir bir kez doladım. İkili trabzan yanından giriş yaptım ve iki, iki çekip kapattım. Yeniden beş zincir bir kez doladım ve trabzan yanından giriş yapıp iki, iki çekip kapattım. Yine bir, iki, üç tane kutucuk yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane zincir. Yine son yaptığım trabzan tepesinden giriş yapıyorum arkadaşlar. iki ilmeğine birden ve altı tane zinciri sık iğne işlemiyle buraya bağladım. altı tane zincir yuva olacak. Ve şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi zincir. Yine sıradaki iki kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Buraya motifi yapacağım. Şu iki tanesi boş kalıyor. Ve yine sıradaki kutucuğa giriş yaptım. Sık iğne ile. Ardından yeniden beş zincir çekiyorum. Bir kez doladım ve sık iğnenin yanından giriş yapıp iki ve iki çekip kapattım. Tekrardan beş zincir bir kez doladım ve ikili trabzan yanından giriş yapıp sık ikili, ikili trabzan yaptım tekrardan arkadaşlar. Bir kez doladım ve trabzan yanından giriş yapıp iki iki çekip kapattım. Tekrardan beş zincir, yine trabzan yanından giriş yapıp iki ve iki çekip kapattım. Şimdi altı tane zincir çekiyorum.
iki, dört ve altı olmuş. Yine trabzan tepesinden giriş yapıyorum ve sık iğne ile bağladım. Yeniden altı zincir ve trabzan tepesinden giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. Yine üç tane altı zincirden oluşan pırpır yapıyorum ve giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. Ardından bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi zincir ve yine sıradaki iki kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. Ve yine sıradakine giriş yapıyorum sık iğne işlemiyle. Evet arkadaşlar, modelin çimeni böyle devam ediyor. üç tane altı zincirden oluşan pırpır yaptıktan sonra tekrardan yedi tane zincir arkadaşlar. Ve sıradaki ilk kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yaptım. Bu arada tığlamayı da üç zincirden oluşturdum. Ve yine sıradaki kutucuğa giriş yaptım sık iğne ile, ardından beş zincir şunu da yaptıktan sonra motif aşamasına geçeceğim. Ve iki çek, iki iki çekip kapattım. Tekrardan beş zincir bir kez doladım ve trabzan yanından giriş yapıp yine iki iki çekip kapattım. Ve yine beş zincir bir kez doladım. Trabzan yanından giriş yapıp iki ve iki çekip kapattım. Şimdi altı tane zincir çekip motifin yuvasını oluşturan bölümü yapacağım arkadaşlar. Ve trabzan tepesine giriş yaptım. Kapattım altı tane zinciri. iki ilmeğine birden giriş yapıyoruz. Tekrardan yedi zincir ve sıradaki ilk kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yaptık arkadaşlar. Modelin çimeni bu kadar. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar. Şöyle iki tanesi boş kalıyor iki motifin arasında, göstereyim şöyle. İki, iki tanesine altı tane zincir çekerek üç tane pırpır yapıyoruz ve üçüncüye altı tane zincir çekerek yuvayı oluşturuyoruz. Sonra yine iki tane boş bırakıyoruz. Ben şimdi sizlere motifini anlatacağım. Motifte sadece zincirden oluşuyor arkadaşlar.
Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra modeli alıyorum ve altı tane zincir çekerek yuvayı oluşturmuştum. altı tane zincirden oluşan yuvaya giriş yapıyorum ve ipimi sabitliyorum öncelikle sık iğne işlemiyle. Ardından bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir zincir giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. Tekrardan on bir zincir, altı, sekiz, on ve on bir ve giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. Yeniden on bir zincir ve on bir giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. altı tane on bir tane zincirden oluşan pırpır yapıyorum arkadaşlar ve bu üçüncü. Dediğim gibi bu model elinizde kalan artan ipleriniz varsa değerlendirebileceğiniz yine güzel bir model. Ve bu beşinci arkadaşlar. Yeniden on bir tane zincir çekip devam ediyorum. dört, altı, sekiz, on ve on bir ve yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile bağladıktan sonra iki tane zincir çekip ipimi kesip koparıyorum. Evet arkadaşlar, ben şimdi sizlere son motifini de anlatacağım. Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra şimdi yeniden modeli aldım ve altı tane zincir çekip yuvayı oluşturmuştum. Yuvaya giriş yaptım. İpimi öncelikle buraya sabitliyorum sık iğne işlemiyle, ardından on bir tane zincir çekip devam ediyorum. altı, sekiz, on ve on bir. Yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile bağladım yuvaya. Tekrardan on bir zincir, dört, sekiz ve on bir giriş yaptım ve sık iğne ile bağladım. altı ve on bir oldu. altı tane yapacağım. Ve bu beşinci.
Ve bu on bir yeniden yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattıktan sonra bir ve iki zincir ve ipimi kesip koparıyorum. Evet arkadaşlar, şunu hemen tersten yakacağım. Şöyle göstereyim. Şu anda modelimiz ütüsüz. Elimle düzelteceğim. Ütülendikten sonra daha güzel duracak arkadaşlar. Tüm modellerde olduğu gibi modelimiz bu kadar. Gördüğünüz gibi çıtı pıtı ve hoş duran bir model oldu yine arkadaşlar. Bugün sizlere bu modeli seçtim ve bu modeli anlattım. İnşallah sizler de sevip yaparsınız ve yapmak isteyen arkadaşlarımıza şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bugünkü modelimiz de bu kadar. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.